Çocuklar, bugün biliyorsunuz daha önce sevgili kızgın komşumuzu oynamıştık.
Video çekelim arkadaşlar. Evet. Bu
Egemen Kaan uyuyor, hazır uyuyorken dedim ki ben şu oyunu bir bitireyim dedim. En son şimdi nereden kal?
Efe Kan
Are you kidding me? En baştan mı başlayacağım? Hayır.
en baştan başlayalım. Devam ediyoruz.
Ya nine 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 nine. Ya en sonunu çok merak ediyordum. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyorum.
Evet arkadaşlar bakıyoruz.
Arada sırada böyle kendi oynadığım videoları da atacağım burada. Şimdi kendi evimizdeyiz. Çıktık ve sevgili kızgın komşu.
Evet arkadaşlar şimdi
Niye bu kadar kızgınsın sen, sorması ayıp. Şimdi zaten hatırlıyoruz bazı yerleri. O yüzden
arkadaşlar bu kadar şey isteyelim isteyelim.
önce crowbar'ı alacağım yalnız.
Bir şey isteyelim. Bu kötü zaten siz yanlış.
Buralarda değilsin değil mi sevgili komşu?
Arkadaşlar ben hemen gidiyorum.
Tamam. Şimdi şuradan crow...
Şurada bir çıkacağım. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Videoyu izleyelim. Arkadaşlar şuradan bir Türk Pro ailesi yaparım. Ha, Türk Pro. Türk Pro izleme Navas izlesine çok güzel. Şimdi bunun videosunu izleyelim.
<laughs> Geldik. Geldik. Abi gelişi gördünüz mü? Gelişi gördünüz mü? Bir değişiklik var mı burada bakın.
Evet arkadaşlar bakıyoruz.
Ama içinde mi lan biri? Yo. Arkasında mı? Bak bak bunu diyordum size arkadaşlar. Şuraya bakın. Bunu diyordum abi.
Bu maceracı bir şey de.
Şuraya geliyor. Son üç, iki. Şimdi burada tekrar geliyor.
Arkadaşlar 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 buradaki videoyu size göstermiyorum. Şimdi korkarsınız bazı göstermiyorum.
Son üç, iki. Şimdi burada tekrardan Kanlı eve gidiyoruz. Ve çocuğun odasına giriyoruz arkadaşlar. Çocuk odasına giriyoruz abi. İnanılmaz olacak. Bakın şimdi. Evet ve orada arkadaşlar görüyorsunuz kapımız gelmiştir.
Abone olmayı unutmayın.
Çocuk odasına geçiyoruz baba.
Ben YouTube'da bir açtım.
Yemin ederim gelmiş. Arkadaşlar hazır mıyız? Kapı açılma sesi geldi. Şöyle diyorsunuz arkadaşlar. Burada demişsiniz ki arkadaşlar.
Şimdi başka bir şey isteyelim. Arkadaşlar şurada benim kanalıma abone olabilirsiniz. Çok basit. Arkadaşlar benim kanalım birazcık çok doluyordu. Ben evet arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Abone olun mutlaka.